Şöyle 1 litre süt iniyor tencerenin içerisine. İnsin. Bravo.
Ops, indi.
İyi gidiyorsunuz. Sonra şekeri verin lütfen.
Ha, şeker.
Şeker orada hemen yanınızda.
Biliyorum beni çalıştıracak, biliyorum ya.
1 su bardağı toz şeker sevgili seyirciler. Burada 8 çorba kaşığı irmik, 1 çorba kaşığı nişasta, 2 çorba kaşığı kakao.
Hı.
Hepsini verin efendim.
Hepsini.
Tabii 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 hepsini. Soğukken çat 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 usulünden.
Ha, bak, bak. Bak hanımlar, sütü döktükten sonra hiç ara vermeden bütün malzemeyi, sıralaması yok değil mi?
Hiç vermeyin efendim. Araya gerek yok.
Ha, yokmuş.
Yok efendim, sıralısı yok. Direkt hepsini bir anda veriyoruz.
Verdim.
İşleri kolaylaştırmak istiyoruz. Hani siz demiştiniz ya, hemen açılışta konuştuğumuzda çalışan hanımlar, çalışan beyler, herkesin vakti kıymetli.
Evet, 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 evet. Artık vakit de yok zaten. Zaman kimseye yetmiyor vallahi.
Yani şey olması lazım. Zamana göre işler de yapmak gerekiyor. Halkımızın işlerini kolaylaştırmalıyız.
Aynen öyle.
Zorlaştırmak bize göre değil zaten. Her şey kolaylaştırdıkça güzel oluyor.
Yok canım, senin tarzın da değil zaten, aynen.
Arkadaşlarım oradan bana şöyle bir su